Tamam mı?
Hazır mıyız? Evet. Evet hocam, mücadeleyi değerlendirebilir miyiz?
Şimdi maç gerçekten güzel bir maç oldu. İyi bir lig maçı oldu. Yani mücadele olarak, her şey olarak çok güzel şeyler o yaptı. İki takım da galibiyet için oynadı. Biz de aynı, Galatasaray da aynı. Ama tabii ki ilk yarı bazı istediğimiz şeyleri yapamadık ama ikinci yarı daha iyi oynadık. İçerideki konuşmadan sonra, taktik değişikliğinden sonra daha iyi oynadık. Golümüzü de bulduk. Ama ondan sonra mücadeleyi de yine bırakmadık. Tabii eksik arkadaşlarımızın sıkıntısını da yaşadık. O da bir gerçek. Yalnız ben bir tane bir şey rica ediyorum. Buna MHK belki oradan birisi cevap verebilir yani. Kesinlikle hakem arkadaşlarımıza bir şey söylemiyorum. Söyleyemeyeceğiz de zaten. Ben bizim golü nasıl, niye iptal ettiklerini bir türlü çözemedim. Yani bunu mutlaka bir cevap gerçekten kim verebiliyorsa. Bize sezon başı hakemler geliyor. Bize bu gelen hakemlerin içinde de bu maçın da gözlemcisiydi arkadaşımız. Yani neden iptal olduğunu bir türlü biz anlamadık, çözemedik. Bakıyoruz offside yok, bakıyoruz başka bir şey yok. Bize göre gol gözüküyor. Ama maalesef olmadı. Yani bunun son şeyini çok merak ediyorum. Nedenini çok merak ediyorum. Ya ben yıllardan beri futbol oynadım. Yıllardan beri de antrenörlük yapıyorum. Rica ediyorum yani bunun sorumlularından bir tanesinden desinler ki şundan dolayı biz golünüzü veremedik desinler. Bu hem bizi aydınlatır hem de diğer takımları da aydınlatır. Onlar da sıkıntı yaşamasınlar. Onların da böyle başı yanmasın. Yani benim tek istediğim o. Yani bir teknik direktör olarak rica ediyorum. Yani bu şeyle sorumlu kimse bunu bize bir açıklarlarsa çok çok seviniriz yani. Benim söyleyeceğim bu kadar yani.
Mustafa abi.
Hocam şu anda Türkiye'de bu iptal edilen gol konuşuluyor.
Evet.
Hatta yayıncı kuruluşta da 40 kişi bir aradayız ve kimse bunu açıklayamıyor diyor şu anda. Artı Sivas Spor Kulübü Başkanı az önce açıklama yaptı dışarıda. TFF'den açıklama bekliyoruz. 20 yıldır da bu hakem VAR hakemi diye VAR'daki hakem için söylüyor. Özgür Şükrü Tavuk için. Emekli olsun, EYT'den faydalansın diyor. Ne diyorsunuz?
Ben kimsenin emekli olup olmaması beni ilgilendirmiyor. Yani onlar tabii ki bizim başkanımız da haklıdır. Çünkü bu zamana kadar canımız yandı, bayağı bir yandı. Ama ben hakikaten her zaman hakemlere saygımızı hiçbir zaman şey yapmıyoruz, esirgemiyoruz. Her zaman da geldiklerinde de bana göre Türkiye'nin en güzel yerlerinden bir tanesi hakemler açısından burası. Bir sorun yok. Hiçbir sorunumuz olmuyor hakem arkadaşlarla. Ama bu golün merak ediyorum. Yani iptali kural ne hatası yaptık da bu iptal oldu. Onu merak ediyoruz. Başka bir şey istediğimiz yok yani. Çünkü bizim için alınan bir puan olsa bile yine iyi ama biz onu atıp ondan sonra da maçın ne olacağı belli olmazdı. Onun için tabii ki tek şeyimiz bu ama takım olarak baktığınız zaman, oyun olarak baktığımız zaman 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 iyiydik. Zaman zaman da istediğimiz şeyleri yapamadık. Biraz önce de söyledim, eksik arkadaşlarımızın da sıkıntılarını yaşadık. Ama güzel bir maç oldu yani. Neticede bu yani.
Eraydın abi.
Hocam, Okan Hoca biraz önce bize pozisyonun offside olduğuna dair bilgi geldi diye açıklama yaptı. Siz ne diyorsunuz?
Yok, bir şey demiyorum ben. Herkesin tabii ki fikri Okan Hoca'nın da farklıdır. Ya biz sadece merak ettik. Öyleyse öyle desinler, offside desinler. Ama offside'lık hiçbir şeyde yok. Yani
Futbolculara da bir açıklama yapmamış.
inceldiğinde hiçbir şey yok yani.
Saha içerisinde futbolculara da mı herhangi bir açıklama yapmamış?
Valla futbolcuların ne dedikleri belli değil. Yani futbolcular da kesinlikle gol diyorlar. Yani hiçbir şey yok o pozisyonda zaten ama maalesef öyle oldu. Ya işte diyoruz, bir şey demiyoruz. Kim herkes bir şey söylüyor. Bunun bir tane mutlaka bir sorumlusu olabilir. Yani onlar bize bir cevap verirlerse rica ediyoruz. Biz de rahatlarız yani.
Sizin sorunuzu alalım.
Ertuğrul Albas Dönüşü. Hocam, Dünya Kupası arası sonrasında ilk iki resmi maçınızda üçlü savunma dizilişiyle sahaya çıkmıştınız. Bu maçta farklı bir diziliş tercih ettiniz. 4-2-3-1 düzeninde sahaya çıktınız. Bu durum üçlü savunma denendi olmadı durumu muydu yoksa tekrar üçlü savunma denemenizi görecek miyiz?
Yok, o bizim B planımızdı. Bazı maçlarda kullanabilirdik onu. Ama şu anda <clears throat> biraz önce de söyledim ya, o eksik arkadaşlar olunca o üçlüyü oynama şansımız yok. Yani zaman zaman tabii ki kullanacağız onu ama bir türlü kendi kadromuz, yani ideal bir kadromuzla hiçbir zaman bir maça çıkamadık. Bu maçtan önce de bazı arkadaşlarımız sakatlandı. Onun sıkıntısını yaşadık. Belki oynayabilirdik ama bu şeyi. Ama bugün biz özellikle ikinci yarı gayet iyi şekilde oynadık. Güzel pozisyonlar da yakaladık. Golümüzü de attık yani.
Başka sorumuz var mı? Murat Bey.
Hocam, hakem Özdamar açıklandığı zaman bir tedirginlik yaşadınız mı? Bundan önceki maçlarındaki tavırlarından falan bir tedirginliğiniz, bir çekinceniz oldu mu?
Hayır, ben hiçbir hakem arkadaşın açıklandıktan sonra biz bu böyleydi, şu böyleydi diye hiçbir zaman öyle bir şey düşünmedik yani. Kesinlikle hiçbir zaman da düşünmüyoruz yani öyle bir şeyi. Biz kendilerine güveniyoruz yani, biz bir güvensizliğimiz yok yani hakemlere.
Var mı başka sorumuz? Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.